Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Sunshine ile beraber 35 kahramandan oluşan bir tier list hazırlayacağız. Hoş geldin Emre.
Hoş buldum.
Bugün seninle 35 tane hero'yu sıralayacağız ve bu hero'ları Apex senin için özenle seçti.
O zaman güzel bir liste yapacağız bugün.
Ben de inanıyorum.
Hepsi meta hero'su büyük ihtimal.
Evet, hepsi Meta Heroes. O zaman başlayalım istersen.
Başlayalım. Sen mi seçmek istersin ilkini, ben mi?
Ben seçeyim.
Tamam.
Girişi ben yapayım.
Olur.
O zaman Alfa.
Ormancı. Ya açıkçası diğer ormancılar kalmadığında S tier olarak bunu kullanabiliriz. Çünkü diğer suikastçılara biraz daha eşdeğer orman dönme konusunda falan. O yüzden ben bunu A'ya koyuyorum.
Doğru, ben de katılıyorum sana bu konuda.
A'ya koyuyorum. A uygun bence bizim için.
Aynen. Bence de.
Meta'nın bana göre early'deki en güçlü kahramanı Granger. Direkt S'e koyuyorum.
Kesinlikle katılıyorum. O zaman Badang hakkında ne düşünüyorsun?
Badang. Açıkçası çok bozuk bir kahraman.
Çok bozuk ya.
Sürekli skill atıyor, sürekli stun atıyor. Ama late'de ve orta oyunda çok güçlü olduğu için S'e koyalım o zaman.
Bence de.
O zaman bence metadaki en iyi büyücü hem dürtme açısından hem lane'i kazanması açısından Louis'i. Direkt S'e koyuyorum.
Katılıyorum.
Biraz S'imiz fazla oldu ya. Birazcık bence düşük olabilecek bir kahramanları alalım.
Biraz aynen iyi girdik. <laughs>
Franco deyince aklıma bir tane dostum geliyor. Apex.
Severiz Apex'i. Buradan selam olsun Apex'e.
Severiz. Bir tek onun Franco'sunu severim. <laughs> Selam olsun. B mi C mi diye düşünüyorum da Furkan dostumun da ve meta'yı düşünerek direkt B'ye koyuyorum ya tank olarak.
<laughs> Furkan'ın da gönlü olsun.
Gönlü de olsun. Direkt meta mı koysak acaba? Yetenek isteyen.
Yetenek. Anladım ben sanırım.
Üst düzey yetenek isteyen Fanny'yi ben direkt S'e koyuyorum.
Aynen. Benim favori kahramanlarımdan biri. Povius. Çok severim.
Ben de en nefret ederim. En nefret ettiğim hero çünkü çok güçlü.
Gerçekten mi?
O yüzden ben direkt S'e koyuyorum.
Evet.
Bu AP ADC olarak geçiyor. Orta oyunda kristali bitirdikten sonra çok güçlü oluyor.
Çok güçlü bence de.
Ve genel olarak çoğu maçı da taşıyabiliyor. O yüzden S'e koyuyorum ben Harit'i.
O zaman Zhuxin demek istiyorum ben.
Bence Zhuxin de S hero'su ya.
Bence de.
Gökkıran pasifi de çok rahat bir şekilde çalışıyor bunda. Öne geçtiğinde alırsanız tabii lütfen ama ilk itemden almayın.
Aynen. <laughs> Evet, lütfen almayın.
<laughs> Bu tier list ama o yüzden S'e koyuyorum. Her anlamda iyi.
<laughs> Çok güçlü bence de.
Hem laning hem dürtme açısından olduğu için. Matilda koyalım ya.
Koyalım.
Bence Matilda da çok iyi. Ama diğer kahramanlar bence biraz daha iyi olduğu için ben bunu A'ya koymak istiyorum. Bu arada bu ikili yan yana geldi.
Evet.
Alfa ve Alfa Matilda kombosu.
Tam denk geldiler Alfa Matilda. Ben Moskova seçmek istiyorum.
Moskov. En sevdiğim kahramanlardan biridir bu arada.
Moskova olsun. Gerçekten mi?
Evet. Gönül isterdi S'e koymak ama yani metadaki yerinden dolayı ve diğer ADC'ler çok üstün olduğu için ben Moskov'u A'ya koymak istiyorum. Tank seçelim ya bir tane. Ne diyorsun? O zaman metanın en gıcık kahramanını seçiyorum. At adam.
Sanırım tahmin ediyorum ne seçeceğini.
Evet, at adam Hylos.
<laughs> Atam.
Her anlamda çok güçlü bence. O yüzden S'e koyuyorum. Hem esnek olduğu için rakibin kafasını da karıştırabiliyor.
Bence de yerini hak ediyor. Çok da oynuyorum tabii ki de.
Oynuyor musun bu arada?
Tabii ki de oynuyorum. Çok severim at adamı.
Ultilerini güzel atıyorsun değil mi?
Atıyorum.
Evet, tamam o zaman.
Açısıyla.
Evet.
Açılı ayarlıyorum. <laughs> Aynen ediyorum ona ya.
Çok dikkat ediyor bazı insanlar açılarına.
Glow olsun bence ya.
Glow'u mu seçiyorsun?
Evet.
Seviyor musun bu arada Glow oynamayı?
Glow'yu hiç sevmiyorum.
Ben A'ya koymayı tercih ediyorum açıkçası.
O kadar mı diyorsun? Bence sanki B'ye daha yakın gibi ya.
Doğru söylüyorsun. Flex'leri düşünürsen B'ye koymak gerekiyor.
Aynen.
Çünkü biz direkt meta olarak düşündüğümüz için dediğin gibi B'ye koymamız daha iyi olabilir. Şu an tablomuz hakkında yorum yapacaksam her şey güzel gibi gidiyor ya.
Ama çok güçlü oldukları için hep S de oldu.
ADC'ler. Evet, bu arada normalde gönül isterdi C'ye D'ye de kahraman atmak ama fakat hepsi meta kahramanı olduğu için ve metadaki yerleri tamamen bu. O yüzden her şey güzel gidiyor. Gönlünüz rahat olsun.
Furkan bayağı iyi seçmiş.
Evet, iyi seçmiş.
İyi seçmiş.
O zaman ben yıldız hero'larımdan birini seçmek istiyorum.
Sanırım anladım.
Claude çok sevdiğim bir kahraman. Oynaması çok zevkli ve normal bir ADC'ye göre görevi daha fazla. Hem makro anlamında kullanılabilecek kahraman. Ama metada çok fazla suikastçı olduğu için ve tanklar rahat bozabildiği için o yüzden ben ADC konusunda B'ye koymak istiyorum. XP'den seçmek istiyorum sanki.
Seç bakalım.
Terizla.
Terizla.
B'ye koyabiliriz. Ne diyorsun?
Sanki C de olabilir.
O zaman C'ye koyuyorum.
Her şey çok güçlü ya bu listede.
Bu listede her şey çok güçlü. Her rolde bir de. Yani böyle ADC'de şu an bir tane düşük görüyor gibiyim ben. Diğerlerine göre. Wanwan. Açıkçası ben bunu D'ye koymak istiyorum ya. Biliyor musun?
O kadar mı?
Ben D'ye koyuyorum. Wanwan oynayan arkadaşlar kusura bakmasın.
Özür dileriz.
Benim de 500 maçım var açıkçası. Ben kusura bakmıyorum. Siz de bakmayın lütfen.
A seçelim bence.
A mı? A seçecek olursak. Ben bir tane A gördüm. Senin fikrini alayım önce.
A'ya mı?
Evet.
Bence Faşa A olabilir.
Ben de Faşa düşünmüştüm.
Aynı şeyi düşünmüşüz.
Kesinlikle Faşa. Ya bu nasıl okunuyor bilmiyorum.
<laughs>
Şu an okumak da istemiyorum. O yüzden sana bir anda bırakmak istiyorum topu ama.
Ben de ondan sana bıraktım aslında ama.
Apex kardeşimin deyişiyle Javier.
<laughs> Javier.
<laughs> Yayınlarında sürekli evet. Normalde nasıl deniliyor bilmiyorum. Kusura bakmayın. Onu artık size bırakıyorum.
Bunu okumayı size bırakıyoruz arkadaşlar.
Doğrusunu bana söyleyebilirsiniz her yerden ulaşıp. Bence tam bir solo queue kahramanı.
Doğru. Katılıyorum. 5'te pek iş yapmaz sanki.
Evet, 5'te çünkü bu kahramanlar biraz daha ön plana çıktığı için Faşa gibi, Sin gibi, Louis gibi. O yüzden ben B'ye koyuyorum. Ormanı sanki az seçtik. Ne diyorsun?
Orman seçelim ya.
Olur.
Tamam.
Bir tane orman bırakıyorum sana.
O zaman ben suyu demek istiyorum. Ne düşünüyorsun suyu hakkında?
Joy, Fanny falan bunların bir tık aşağısında.
Aynen bir tık.
O yüzden A'ya koyuyorum. O zaman bence Fanny'den sonra en çok yetenek isteyen suikastçılardan biri de Hayabusa.
Sağ.
Evet. İnanılmaz derecede güçlü. Hem ormanı çok hızlı dönüyor. Rahat bir şekilde gank atabiliyor ve rakibin kafasını aynı şekilde karıştırıyor. Çünkü gölge oyunları yapan bir Hayabusa'ya ulaşmak çok zor. Hasarı da çok yüksek. Oyun anlamında da çok iyi olduğu için birazcık yetenek hero'su.
Aynen öyle.
O yüzden S'e koyuyorum. Oynayanın elinde inanılmaz bir hero.
Hak ediyor. İnanılmaz güçlü.
Fanny'den sonra. Bir tane daha tank koyabiliriz ya. Hem flex oynanılıyor.
Hmm.
Hem esnek flex derken onu da unutmayalım.
Hmm.
Hangisini seçiyorsun? Infoyu da verdim sana.
Infoyu verdin ama orada 3 tane var şimdi.
Bakayım 3 tanem var.
Emre'cim.
1, 2, 3 tane yok bu arada.
Esnek kahramanımız 3 tane var orada. 3 tane var orada.
3 tane yok.
3 tane.
Hadi bunu tartışalım, 3 tane yok.
Ama <laughs> 3 tane var.
Tam hangisi? Üçünü bana sayabilir misin?
Tamam, sırası gelince bunları söyleyeceğim. O yüzden <laughs> tamam, ben şu an Gatot demek istiyorum.
Tamam sırası. Tamam sıra o hangisiyse söyleyeceksin. Tamam ben bir tanesini seç Flex. Tamam Gatot. Ben buna katılıyorum bu arada. Çok güzel bir esnek hero. Suikastçıların en büyük korkulu rüyası bence. Güzel oldu esnek koymamız.
Güzel oldu.
Sen öyle dediğin için Flex'lerini önce yazacağız senin esnek hero'nu.
Diğer esnekleri...
Evet. Üçünü yazacağız, sonra devam edeceğiz.
Tamam. O zaman Hilda demek istiyorum ben.
Hilda nasıl tankta oynanıyor?
Ya gayet de oynayan çok iyi oynuyor ya. Özellikle bir ormana girme kısımlarında çok iyi ya.
Ben ya A'ya koymamız daha iyi olabilir. Hakkını yemeyelim.
Doğru ya, evet.
Her anlamda iyi çünkü.
Doğru.
Hem hızlı. Oynuyor musun bu arada?
Katılıyorum. O, tabii ki oynuyorum.
Güzel. Bütün sevmediğim hero'lar toplanmış sende de.
Hı. O gıcık olduğun kişi büyük ihtimalle benim. Büyük ihtimalle.
Büyük ihtimal. Şu an benim gözümde Flex'in bozuldu esnek hero'n yani.
Nasıl bozuldu ya?
Bana göre Hilda değil ama seni kırmadığım için
<laughs> Bence tam olarak esnek kahramanlardan bir tanesi.
bence solo queue'da iş yapar. Solo queue'yu, bu arada bazen solo queue ve 5 olarak düşünüyoruz biz. Siz onları nasıl istiyorsanız öyle uyarlayabilirsiniz ama genel olarak bizim düşünce yapımız 5 oluyor. Solo queue'ları arada bir belirtmek istiyoruz sadece.
Aynen öyle. Bu arada arkadaşlar size de sormak istiyorum. Hilda sizce esnek bir kahraman mı?
Bunu tartışalım yorumlarda.
Lütfen bunu belirt. Evet, lütfen.
Okuyacağım yorumları.
Ben de okuyacağım.
Normalde yorumları pek okumayı <laughs> tercih etmiyorum ama bugün senin için okuyacağım.
<laughs> Evet, Sunshine de özellikle okuyacak. O yüzden lütfen bunu belirtin yorumlarda.
Bana güzel mesajlarınızı bekliyorum.
O zaman diğerine geçeyim.
Tamam. Diğerine geçelim.
Chou.
İnanılmaz derecede sevdiğim bir kahraman.
Peki sence esnek mi değil mi?
Bence esnek. Ben Hilda için dememiştim esnek. Lütfen.
Ya öyle olsun.
Şu için demedim. İki tane zaten en başında dedim.
Öyle olsun.
Üç yok dedim.
Ha. Sen bir tane dedin ama.
Yok bir tane demedim.
Geriye saralım <laughs> hemen.
Geriye bakayım, üç tanem var.
Emre'cim.
Bir, iki.
Esnek kahramanımız 3 tane var orada.
Üç tane yok bu arada. Şu an emin olamadım.
<laughs>
Bir dakika. O zaman tekrardan düzelteyim. Ben iki tane gördüm. Üçüncüyü tahmin ettim. Hatta tekrardan göz geçirip. Ve doğru çıktı tahminim. Ben S'e koyuyorum Chou'yu ama herkesin oynayabileceğini düşünmüyorum.
Ben de S'e koyuyorum. Zor bir kahraman çünkü.
Zor bir kahraman. O zaman bir tane daha yıldız hero'mu seçmek istiyorum.
Evet, gördüm ben onu.
Ya Karrie düşünüyorum. Şu an yeni bir güncellemede de Revamp 7 gibi oldu. Q'su artık daha hızlı değiyor rakibe. Lane anlamında çok iyi oldu. Yengeç anlamında da çok iyi oldu. Hızlı bir şekilde alabiliyor. Her anlamda güzel. Fakat kasılması gerekiyor. 3 item bitirmeden vuramıyor kahraman.
Hı hı.
O yüzden ben Karrie'yi B'ye koyuyorum üzülerek.
Bence de.
Tigreal. Eskiden çok fazla kullanılıyordu. Fakat heal metası ortaya çıktığı için topladığında kimse ölmüyor.
Ölmüyorlar, evet.
O yüzden Tigreal'i ben C ve B arasında kaldım ya.
Evet.
Sen ne diyorsun?
Bence C olmalı diğer tankların yanında.
Bence de C olması gerekiyor. Ama sondan kilitlendiğinde draftta son iki pickte inanılmaz derecede güçlü olabiliyor. Bunu unutmayalım.
Ve oyunun kaderini her an değiştirebiliyor.
Evet, her an değiştirebilen bir kahraman.
Her an.
Sadece meta açısından düşündüğümüzde yeri C ama güçlü bir kahraman.
Aynen.
Kullananın elinde çok güçlü. Bunu M5'te, <laughs> Apex'te gördük. Bir anda sağa baktım, kardeşim sağımda gibi hissettim.
Hı.
Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar.
O kadar yakınıma girmene <laughs> gerek yok.
Bugün
Çok sesin çıkıyor.
Her zaman yanında.
Dostum. O zaman bir tane A seçelim. Ne diyorsun?
Oo, seçelim.
Sence hangisi A?
Irithel olabilir.
Doğru. Tek attı. Bu S'teki Harith ve Granger kalmadıktan sonra bence direkt A'ya gelebilecek kahraman Irithel. Benim gözde kahramanım. En sevdiğim. Hiçbir zaman aklımdan çıkmayan <laughs> Beatrix. Bence Beatrix'in yeri A. Şimdi iki ADC'miz kaldı. İki ormancımız kaldı. Üç tane büyücümüz var midimiz.
Evet.
O büyücüyü bir bitirelim.
Bitirelim.
Yve bence S ya. Ya da A mı S mi karar veremiyorum. Bence S. Lucas'ı nereye koyuyorsun?
Ben Lucas'ı S'e koyardım.
Bence S'e yakışmaz. Bence Lucas'ı A'ya koyalım. Hakkını yemeyelim.
Evet, yemeyelim.
Aurora. Bu hero'lar kalmadığında oynanabileceği için ben B'ye koymak istiyorum.
Kesinlikle. Yine durumuna göre gizli meta diyebiliriz bence.
M6'nın en mükemmel kahramanlarından biri Bruno. Bence Bruno'nun hakkı B. Bu çok güzel hazırlanmış bir tier list. Tam olarak metayı yansıtıyor. Ama çok güçlü bir kahraman.
Aynen, inanılmaz güçlü.
Ve ultisinde stun'dan arınıyor.
Evet.
Yani CC yükü kalkıyor üstünden. O yüzden çok güçlü bir kahraman. Nathan'ı ben direkt B'ye koymak istiyorum.
Ama B de çok oldu onun için ya.
Sen kayırmama izin vermedin yine. O yüzden C'ye koyuyorum.
Ustasında her şey iyidir sonuçta.
Doğru diyorsun, doğru diyorsun.
Mia'lar, Layla'lar.
Hayır, hayır, bunu kabul edemem, bunu kabul edemem.
<laughs>
Nolan. Sevmediğim bir kahraman.
Ben de sevmiyorum Nolan'ı.
Çok fazla skill deneyebiliyor bir de. Ormancı konusunda B'ye koymak istiyorum. Hakkını yemeyelim.
Yemeyelim, evet.
Valentina. Bu da çok iyi.
Ufak bir info vermek istiyorum burada.
Tabii.
Ben Global 7 Valentina'yım.
Ben hatırlıyorum. İlk tanıştığımız zamanlarda 300 yıldız falan olduğun zaman <laughs> Valentina tagım vardı.
Gerçekten mi?
O yüzden A'ya koyalım.
Tamam, A'ya koyalım ya, aynen.
Bence A'ya koyalım.
Benim de hatırıma.
Çünkü her anlamda kullanılabilir ve senin global hatırına A'ya koyuyoruz ve listemiz bitiyor.
Bence çok güzel bir liste oldu ya.
Bence listemiz çok iyi oldu. Bir tane D'miz var. O da Van Van'ı biraz linçledim gibi oldu ama yapacak bir şey yok.
Aynen. Van Van severler umarım bize kızmazlar.
İnşallah. Ama B, A ve S'imiz bence gayet güzel oldu.
Bence de.
Uyumlu oldu. Bunları tamamen hem solo queue'da kullanabilirsiniz, hem 5'te hem turnuvada. Her anlamda kullanabilirsiniz. Meta açısından çok iyi. Ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim. İçime çok sindi ya.
Bence herkes anlamıştır.
Umarım herkes beğenir. Anlamıştır da.
Küçük infolar verdik.
İzlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar.
Diğer tier list videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup yorum atmayı unutmayın.
Yorum atmayı unutmayın.
Bunlar bizim için önemli.
<laughs> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.